Gecenin üçünde paşacığımın kirli oğlumun sesine bakın şimdi. Hı, geldi. Oğlum bir dakika. Şirin'in kapısını kapatayım ben. Bekle beni. Bekle beni şimdi kızıma gider. Dalarsın sen. Gecenin üçünde bakayım bu anneciğim benim kirli, kirli oğlum. Bir dakika. Paşa, paşa, paşa. Hayır. Hayır hayır kapı yok yok oğlum gel kapı yok. Hayır. Sen hayatım benim. Gel. Hayatımın hayatımın güzeli, hayatımın yakışıklısı. Ha. Ka- kaldır totişi içeri. Niye bağırıyorsun oğlum gecenin üçünde sen? Ha? Ha? Sen gecenin üçünde niye bağırıyorsun annem? Gecenin üçünde dışarı bıraksam ne yapacağım? Baksana ne kadar kirlenmişsin. Ha? Ha oğlum? Bak ne oldu? <laughs> Benim güzel oğlum. Ne yapacaksın gecenin üçünde? E sen ha, sen benim kucağımda mı oturmak istedin? Öyle mi oğlum? Ha? Öyle mi? Paşa. Paşa ama paşa paşa e, bacağım o kadar acıdı ki oğlum. Oğlum bacağım o kadar acıdı ki tırnağın çünkü battı. Paşa müsaade eder misin? Paşa gel gel hadi. Şey, gel şöyle. Hadi gel. Tamam oğlum tamam. Şşş. Paşa sakin. Sakin asabileşme. Paşa asabileşme. Daha bugün geldin. Daha bugün öğlenleyin geldi. Dışarı bırakmak istemiyorum. Çünkü dört beş gündür dışarıda. Ama gecenin hakikaten üçü üç buçuğu olmuş. Ciyak ciyak bağırıyor. Yani dışarı gitmek istiyor. Ama gecenin üçünde ne yapacak bu dışarıda? Ha? Buyur bak. Yani ben gelince mi aklına geldi senin maman? Üstünün başının kirine bak ya. Bu ne kir böyle oğlum? Biraz kendini temizle. Yat, uyu, dinlen hayatım. Sonra bırakacağım zaten. Rahat ol. Sanki bırakmayacağım ama anlamıyor ki ne yapsın. Çok da seviyorum he keratayı. Vallahi öyle de seviyorum ki. Müstakil bir yer olduğu için burası bahçeli falan. O yüzden dışarı falan çıkıyor, geliyor. Yani onu kısıtlamıyorum. Hani böyle çok caddeli maddeli falan filan böyle trafiğin mırafiğin arabaların olduğu bir yer falan değil yani burası.
<laughs> Oğlum dışarı çıkmak istiyor. Ne yapsın? Annem bak bak benim kirli oğluma bak. Vallahi bir gün de temiz gelmiyor ha. Ama o çok önceki videolarda eli güzel, yüzü güzel, tertemiz, mis gibi anam. Ne oğlum, ne olmuş sana? Bak bak orası da balkonun kapısı. Bak. Heh. Paşa. Cama da bakıyorsun değil mi? Çok fenasın. Paşa. Paşa aşağıdan gelen sesleri mi dinliyorsun sen? Ne yapıyorsun? Paşa. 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 Hadi geç uyu. Hadi. Hah, dışarıda ne oldu? Pirelendin mi oğlum? He? Sen pireldi çocuk da mı oldun? Daha geçen ay veterinerden çıktık oğlum. Ağzını gözünü yırtmışsın. <laughs> Ağzını gözünü yırtmışsın. Oğlum. Hala da dışarı çıkmak istiyor. Çünkü kısırlaştırmadığım için. Hey oğlum. Uy, oğlum oğluma tipine bakın. Oğlum bir, oğlum bir bak bak hadi. Beni uyandırdıysan bir bak. Surata bak. <laughs> İşte maymuş. Hey Tosi, Tosi. Hey, burnun bile kara olmuş oğlum. Burnun niye kara lan? Tut, sinirlenme hemen. Kızıyor. Aslında çok sakin bir kedi de. Normaldir, dışarı çıkmak istediği için asabileşiyor ister istemez. Uy, yandan da bak. Uy, oğluma bak oğlum. Paşa hadi yat uyu tamam. Uyandırma beni anneciğim, tamam mı? Ne? <laughs> Bak. Bak yine gidiyor mama yemeye. Bak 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 tipe bak. Hey oğlum. Oğlum. Lan geç oraya da yer koydum ya bak battaniyeyi serdim. Paşa ama oğlum tırnakların çok acıtıyor, yapma. Ben seninle oturamam ki sabaha kadar burada. Hadi sen yat uyu. Hadi gel. Bak gel gel. Ya gel buraya gel bak. Gel bak yatağın üstüne ben bunları koydum. Şunları da koydum ki. Hey paşa. Paşa. Böyle hay yapıyor, bayılıyorum. <laughs> Vallahi öyle tatlı ki. Hay. Paşa. Paşa. Ya arkadaş tamam da bu işleri işte bu temizleme işlemlerini ben uyurken falan böyle rahat rahat yapsan ya, niye uyandırıyorsun beni anlamadım ki. Paşa hadi gel. Gel. Paşa. Bak ben çıkıyorum o zaman hadi. Hadi gel. Paşa.
Hey oğlum. Hey oğlum. Oğlum hadi iyi geceler. Vallahi ben gidiyorum yatıyorum. Hadi kirli çocuk biraz kendini temizle. Hadi gel. Bak gel gel annem gel. Buraya gel hadi bak. E sana bak bunları koydum. Bunları da koydum ki böyle tırnaklarını falan geçiriyorsun, masaj yapıyorsun ya. Bari şu eskileri meskilere yap. Vallahi çarşafa yapma bari. <laughs> Delik deşik etme bari çarşafı. Gel lan buraya. Şşt, alo. Oğlum. Paşa. Paşa. Ben gidiyorum ha. Duydun mu? Ben gidiyorum. Hadi iyi geceler. Bonibon. Bonibon iyi geceler. <laughs> Bonibon gibi kafası var. Uy oğlum ne güzel temizliyor baba, el hareketlere bak. Hop. <laughs> Bak dışarıdan erkek kedi seslerini biraz da dinliyor. Balkon kapısını falan da kapattım ki erkek kedilerin sesini duymasın. Daha da cırlıyor. Ya cırlıyor ya, cırlıyor, cırlıyor, cırlak. Bak bak. Hey oğlum. Oğlum hadi çık yatağa hadi. Şşt. Hey. Anam tavuk mu horoz mu ne sesi o? Paşa valla ay. Hadi ya ben gidiyorum. Bakma öyle lan. Kendini temizle işte ne güzel. Ondan sonra seni temiz çekek hadi. Ama da gerçi çok önceki videolarımızda mis gibisin, tertemizsin de. Hep böyle kirli kirli çekiyoruz çocuğu ya. Vallahi oğlum millete de rezil oluyorsun he, kirli kirli. <laughs> Millete de rezil oluyorsun paşa, kirli kirli oğlum ama sen bir kedisin, olabilir bu. <laughs> Olabilir bu oğlum. Kedisin ne, ne olacak? <laughs> Allah'ım yapma öyle ya. Yapma öyle. Paşa bakma bakma hadi kapılara bakma. Vuracağım ha arkandan hadi. <laughs> Oğlum arkanı da dönme, ayıp öyle. <laughs> Ayıp ayıp. İyi oğlum ayıp. Niye öyle dönüyorsun arkanı? Güzel yakışıklı yüzün varken. Ha? Paşa oğlum üstüme gelme gelme hadi gel. Şimdi sen üstüme gelirsen ben nasıl olacak? Sabaha kadar beraber mi oturacağız? Hey. Şşt. Nereye bakıyorsun? Ne plan? Ne? Wow mu? Hadi gel buraya gel. Şşt. Hadi hadi bakma. Yok ya Şirin var orada, olmaz. Ela var, Şirin var, Yağmur var. Pişt, yapıp durma. Tavuğum var. <laughs> Hadi gel lan buraya. Geç. Şşt, asker. Asker geç. Hadi bakalım. Yat. Koğuş yat. <laughs> Başlayacağım koğuş yat. Hadi gel.
Hadi be. Bana bak bana. Ne yaptın lan az önce? Hı? Oğlum bir şey mi yaptın, bana mı öyle geldi? Anne balı ne oldu? <laughs> Hadi lan. Hadi gel. Şşt. Paşa Allah aşkına evin metrekaresini mi ölçüyorsun? Hiç mi bilmiyorsun evi? Gel buraya hadi. Hadi çık yatağa. Hadi. Hadi bal böcüğüm. Çık oğlum gel. Hoppiş oğlum hoppiş yaptı. Oğlum hoppişlerden de yapar. Şşt, kaçma planları uygulama. Geç. Kaçamazsın zaten ki bütün camlar kapalı. Balkonun kapısı kapalı. Nereden kaçacaksın? Heh, bak o yüzden bunu bıraktım. Gördünüz mü? Heh. Aynen öyle. O yüzden onları bıraktım ki çünkü yastığın üzerinde yatıyor. Şşt. Gel buraya. Hadi. Paşa. Gel. Bağırma be, gel buraya. Git hadi. Valla ben çıkıyorum, kusura bakma. Mecbur yatacaksın yani. Başka bir şey yok hadi. Şşt. Alo. Hadi oğlum. Ya hadi geç hadi ya. Oo, paşa. Paşa. Kaçma planları uyguluyor. Sen şuna bak. Yo yo hadi geç dinleneceksin. Haklısın, anlıyorum seni. Sıkılıyorsun. Ama ve lakin cümbür cemaatin diline düştün. <laughs> Sen. Kes sesini. Bıcı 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 bıcı. Bıcı çocuk bıcı bıcı çocuk. Hadi geç oğlum. Paşa. Bak temizliyor kendini. Valla mecbur yatacak. Gecenin dördünde ne yapacak kapıda? Yatsın uyusun. Ay benim oğlum, ben hiç kıyamadım ki. Bak kapıya bakıyor. Kaçış planları yok yok. Bak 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 bak. Hareketlere bak. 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 Sen neler yapıyorsun lan? Çekeyim bari perdeyi he. Geç bakayım. Vallahi perdeyi yırtacak bu çocuk. He. <laughs> Yazık lan. <laughs> Manyak.
Bak orayı yırtmış bile. Bak sallanıyor. Oğlum niye niye öyle yaptın? Neyse onu makasla keseriz, o önemli değil. Hadi gel. Paşa. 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 Görünmüyor lan, ayakların görünüyor. Şşt. Hoppa. Hah. Gel. <laughs> Manyak. Paşa hadi iyi geceler. Ben gidiyorum artık. Mecbur yatıp uyuyacak o.